Milliyetçi Hareket Partisi Malatya İl Başkanı Mehmet Erdem yaptığı açıklamada seçmene çağrıda bulundu. Erdem tüm seçmenin sandığa gitmesini istedi. Ülkenin geleceği için mutlaka oy kullanılması gerektiğini anlatan Erdem, 1 Kasım 2015 Pazar günü yapılacak 26. dönem milletvekili genel seçim sonuçlarının bölgeye, ülkeye, partiye ve adaylara hayırlı olmasını diledi.
Halkımızdan şunu istirham ediyorum. Oy bir yerde gerçekten kutsal bir görevdir. Bir oy kullanmak kutsal bir görevdir. Ülkenin geleceği, torunlarımızın, çocuklarımızın geleceği. Artık şu andaki sistemimiz demokratik bir yapıya sahip, cumhuriyetle idare edilen bir ülke olduğumuz için idarecilerimiz sandıktan çıkıyor. Bizi idare edecek insanlar sandıktan çıkıyor. Onun için oy kutsaldır. Bütün seçmenlerimizin mutlaka ve mutlaka, mutlaka ve mutlaka, çünkü vebaldir diyorum. Hani bazı şeyde yazmışlar, kaçak su kullanmak şeydir, nedir?
Vebale giriyor nedir?
Ne hakkıdır?
Kul hakkına giriyor.
Kul hakkıdır. Şimdi burada da kul hakkı. Her Malatya'daki şu andaki 500 küsür seçmen var. 500 küsür seçmenin hepsinin benim bir oyumda hakkı var. Çünkü seçerken tabii ben kendi şeyime göre, aklıma, fikrime göre doğrusu neyse onu kullanacağım. Her insanımız da bunu yapmak mecburiyetinde. Çünkü birbirimizin oyunda hakkımız var. O açıdan diyorum ki bütün seçmenlerimiz mutlaka sandık başına gitsin. Rica ediyorum. Tabii aklında, fikrinde, zikrinde ne varsa yeter ki gitsin oyunu kullansın. O zaten tercih kendisinindir. Nasıl tercih kullansa başımız gözümüz üstünde yeri var.